Devam.
Kopar çabuk.
Başla.
Çabuk kopar.
Hayır hayır. Anlatsana nere bura?
Burası ERFELEK Şelaleler Koyu. Buradan bak binlerce kişi geçmiş. Bu mantarı görmemiş. Bu mantar ne mantarı can bu? Gür- Gürgen mantarı.
Ya gürgen mantarı.
Ben toplaya toplaya gidiyorum böyle bak. Şeyi doldurdum heybeye. Doldurmaya devam ediyoruz. Enişte çekiyor musun bak?
Çekiyorum. Çok güzel çekiyorum.
Bu mantarı bir yerde bulamazsın bak.
Emir şu öbür tarafında kötü mantar mı arkadakiler?
Onlar kötü ya.
Onlar kötü mantarı. Altına doğru bak Emir. Enişte bak görüyor musun mantarı bak.
Altına doğru yok.
Ya bugün biz et yiyeceğiz diye geldik. Mantar.
Et, enişte etten iyi bu zaten.
Değil mi?
Et ne ki? Heh. Heybemizi doldurduk enişte bak. Heybe tamam. Öğlen yemeği hazır.
Şu, şu anda kötü mü öbür tarafında?
Hani?
Ayağın ucunda bak bu tarafa bak. Yanda yanda. Ha Emir orada önünde ha önünde.
Onlar koparılmış.
Tamam.
Koparıldı mı ya?
Hadi yenisine sağlık. Biraz daha gidelim.
Yenisine sağlık. Baka baka gidiyoruz enişte.
Tamam bugünlük bu kadar burada.
Yürü.